Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi A T V'nin sevilen dizisi olan Bir Zamanlar Çukurova dizisini Hakan Gümüşoğlu karakterini canlandırıyor. Dizinin yeni bölümünden yepyeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımın haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.